Kumsal bana dön be. Bu suratın hali ne olacak? Nasıl çıkacak? Deminden beri ovalıyoruz ovalıyoruz çıkmıyor.
Anne oruç çıkmayan ruj değil mi? Bak.
Bir tane şey ver şuradan, sabunu ver. Dur. Bana bak, dön bana. Bana dön.
Ben kaydım yap.
Bir gelir misin şuraya gel. Şuraya gel. Kendi yapacakmış. Kendin yapmışsın işte. Bir durur musun?
Kalbime iki tane çubuk attım. Ay. Dört tane onu yapıyor. O hemen çıkar, ben de bile çıkardım.
Bu ne hal ya?
Öykü yaptı.
Öykü biliyorum ben ama. Gülüyor şimdi yandan.
Ama anne ya, ne yapayım?
<laughs>
Komik olsun diye yaptım.
Kalbine komik olsun diye yapmamışsın ama.
Evet, kendine komik olsun diye yapmamışsın. Kızıma yapmışsın.
Anne ne yapayım? Kendi yüzüme işleyemedim.
Ben sana uyu, merkez yapacağım sana uyu da.
Kapat dudaklarını.
<laughs> Anne Arel'in yüzünü de mi temizlesek? Arel'e de yap.
Ha şimdi yüzlerini yıka gel. Çabuk. Çabuk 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 çabuk.
Anne Arel'e de yapayım mı?
Şöyle yap kızım.
Ya.
Yüzünü yıka şimdi iki elinle.
Kumsal yüzünden on tane makyaj şeyi çıkar. Anne bu niye çıkmıyor yüzünden?
Öykü su dök. Yıka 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 yüzünü yıka.
Gözümü açamıyorum.
Tamam dur. Bana bak bakayım gitmiş mi? İyi. Azıcık kalmış.
Şurasında da eyeliner var anne.
Açamıyorum.
Eğ kafanı, eğ kafanı, eğ kafanı, eğ. Kafanı ön tarafa eğer misin? Ön tarafa eğ kafanı. Lavaboya doğru. <laughs> Anneciğim.
Açtın az önce, geri kapat.
Açamıyorum.
Tamam git havluyla kurula yüzünü. Öykü yatak odasına bir tane havlu ver.
Anne Arel'inkini de temizleyelim mi? Arel'inki de eyeliner.
Arel'i ben temizleyeceğim şimdi. Arel bana bak.
Sen git yüzünü bir ıslak mendille bir daha sildi.
Bu ne hal oğlum ya?
Anne şurasında eyeliner kaldı.
Hayır. Gülmeden de duramıyorum yani. Bakayım. Aa, çok güzel.
Gülmek garanti.
Çok güzel oldun.
Ay, dişlerime ne olmuş ki?
Gülmek garanti. Gülmek garanti ama.
Dişlerime ne olmuş?
Anne dişlerim ne olmuş?
Bakayım. Elini çek bakayım. Gül bakayım. Tamam, ellerini de yıkayacağız şimdi. Dişlerini de fırçala.
Emin misin? Dişlerimi nasıl fırçalarım diş macunum yokken?
Var ya anneciğim.
Öykünün ikini kullanamam ben.
Evet kullanırsın, öykü öykü diye bir şey yok.
<laughs> Var mı?
Arel bana bak be. Bu ne hal ya?
Anne dur, ne yaptın? Ne ki?
Sen niye demiyorsun?
Anne anne yaptık anne.
Sen niye demiyorsun ki bana yapmayın diye?
Evet. Çeker misin? Hadi bir daha.
Kameraya çevirir misin bak şimdi bak. İyi izle anne.
Anne yaptı.
Anne. Ay bakar mısın? Çeker misin kamerayı? Kamerayı?